Asla yaşayamam dediğiniz şehrimiz neresidir?
İstanbul.
Neden İstanbul?
Çok sesli.
Evet.
Ben Antalya'dan geliyorum.
Antalya'da, Antalya sessiz değil mi?
Yo, Antalya sessiz canım.
Sessiz.
Evet.
Yazın.
Yazın yani yazın sadece Ruslar oluyor zaten. Çok da şey değil, beni bozmuyor.
Burası karabalık diyorsun.
Evet ya, çantamı falan hep tutuyorum yani.
Kaybolmaz. <laughs> Her şey yerinde.
Ya hayır, çalınmadığına şükrediyorum her gün.
Emin misin?
Evet.
Belki çalınmıştır.
Kontrol ediyorum.
O kadar. İstanbul'da mı yaşamaz sadece?
Evet, yaşamam ya ben burada.
Ki asla yaşayamam dediğiniz şehrimiz neresidir?
İstanbul'da yaşanmaz mesela.
Neden abi?
Ne baksana trafik şeyi dert.
Taşı toprağı altın değil midir İstanbul?
O eskidendi, ben doğdum büyüdüm buradayım ama hanım gelmiyor. Gelse İstanbul memlekete gideceğim.
Memleket nere?
Bayburt.
Bayburt. Gider miyiz abi?
Hemen giderim. Hanım gelmiyor.
Hemen.
Yok torun var, torba var. Sen büyüdüğün zaman hangisi gelip bakacak sana?
Ya.
Değil mi?
Yaşayamam.